Kime ne? Seninle gönlüme mutluluk geldi. Seviyorum seni. Kime ne? Kime ne bundan? Duygular çağladı, dileğim oldu. Seviyorum seni, seviyorum seni. Kime ne bundan? İyi ki ansızın karşıma çıktın. Benim güzel gözlüm, gözünle yaktın. Aşk oldun, sessizce, sessizce ruhuma aktın. Seviyorum onu, seviyorum onu. Kime ne bundan? Sevdiğim, sevdiğim yarinim, sersin gülleri. Bülbül kıskandırır şakır dilleri. Kalbime çıkıyor bütün yolları. Seviyorum onu, seviyorum onu. Kime ne bundan? Sol yanım, sol yanım kalmıştı. Sensiz, sevgisiz. Selam verdin, selam verdin geldin, benden habersiz. Aldım, kabul ettim, bilmem sebepsiz. Seviyorum seni, seviyorum seni. Kime ne bundan? Yazılan dizeler boşa gidiyor. Sevilmeyi bilmek hoşa gidiyor. Bu aşkın sancısı döşe gidiyor. Seviyorum seni. Kime ne bundan? Gülay'ın ezelden kara yazısı, aşktan olacaksa olsun sızısı. Bilirim çekemez, çekemez bizi bazısı. Seviyorum, seviyorum, hayal olsa, hayal olsa kime ne? Şiir Gülay Kütük, yorumlayan İsmail Eker.